Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer Edgar'ı araştıracağız. Oyuna girip arkadaşlar, ne zamandır size Brawl Stars göstermiyorum. Hesap birazcık geçti. Şimdi ben videoyu durdurup hesaplara geçeyim. İlk hesabımıza Edgar böyle karakterler falan. E, bu bizim eski hesabımız. Edgar'ı tek var, başka şey yok yani. Böyle gördüğünüz gibi bunu da kasacağım. Yani yarından itibaren video ile kasacağım. <coughs> Diğer hesaba geçip geleceğim şimdi. Durdurup geliyorum. Hesabımıza yani geçtik. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar e, aşağıdan kanala abone olun bence. Like atın bir de. Çok sevinirim. Ha, burada gördüğünüz gibi böyle Bibi falan var. Nani. Edgar zaten daha dün aldım. Mortis, Jin, mister P ve G var. Bu hesabı da gerçekten geliştiriyorum arkadaşlar. Şu an e, geliştirmeye çalışıyorum. Bu karakterleri ben çıkartacağım yakında. Bir kutu açma videosuyla beraber. Bu e, ne yapacağımı biliyorsunuz arkadaşlar. Şu büyük kutuları açacağım. Böyle aralıklı aralıklı gideceğim. Mega kutuyu açmayacağım. Böyle buradan devamını böyle gideceğim. Ya burada da yedi kutu biriktiririm. Önceki sezon. Abi önceki sezon gerçekten efsaneydi ama bu sezon bitti şu an. Yapacak bir şey yok. Bu kim lan? Kulübe katılan biri herhalde. Arkadaşlar burada da e, burada bir kulübümüz var. Şanslı Vatan diye. İsteyen bu kulübe gelebilir. Efsane bir kulüp. Gerçekten ben bu kulübü çok sevdim. Takipçilerim şu an bana istek atıyor ama ben kabul etmeyeceğim. Şu an e, kulübüme gele, geliyorlar. Kulübüme çok kişi geldi. E, ama benim kulübüm denilmez yani. Ben üyeyim. Tam benim kulübüm denilmez. Arkadaşımın kulübü ve sana bana dedi ki bu kulüp senin ama başkanı değilsin. Başkanı benim falan dedi. yetmiş altı bin kupalık bir kulüp. Bunu dünya sıralamasına sokmak istiyorum. E, kulübe on kişi daha gelirse çok sevinirim. Bence gelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bence gelebilir. Ee, yani gelirse çok sevineceğim.
Gelirler diye düşünüyorum. Herkes gele gelmez ama e, bakın şu an kulüpten çıkıyorlar. Neden çıkıyorlar bilmiyorum. Ama biri çıktıkça siz gelebilirsiniz. Mesela on bir kişiyi ben kulübe bekliyorum. Mesela benim bir takipçim mi diyor ama bana demişti ki yorum şey yorum yazdı falan, mesaj attı. Oyunda ismim Ela Mela dedi ama acaba bu mu ya? Herhalde bu arkadaşlar e, dim, direkt e, istek attı takipçim. Merhaba diyelim bir. Evet arkadaşlar, böyle takipçilerim kulübüme geliyorlar e, ve kulübümde daha çok şey oluyor. Bu kulübe en az sıralamasına sokmayı düşünüyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Bye arkadaşlar. Görüşürüz.